Sizce hangi ilden gelin ya da damat alınmaz?
Türkiye hariç her yerden alınır.
Çocukken toplamayı ya da biriktirmeyi en çok sevdiğiniz şey nedir?
Para, para, para.
Cennete girmenin en kolay yolu sizce nedir?
Kur'an okumak, namaz kılmak, ibadet yani kısaca.
Teravih namazı kaç rekattır?
20 rekattır, 33 rekatta kılınır. Çünkü 13 rekat yatsının için namazıdır. 20 rekat da teravihdir kızım.
Sizce hangi ilden gelin ya da damat alınmaz?
Erzurum.
Neden?
Çünkü Erzurumlu biriyle evlendim. İğrenç insanlar.
Tarihteki hangi olaya tanıklık etmek isterdiniz?
Sanırım herhalde ilk çağlara, eskiye dönük bir şeyleri görmek isterdim.
Peki neden?
Daha güzeldi.
Çocukken toplamayı ya da biriktirmeyi en çok sevdiğiniz şey neydi?
En çok sevdiğim şey ne biliyor musun? Para. Niye para? Para olmadı hiçbir şey olmaz. Para çok güzel. Allah önce iman Kur'an versin, ondan sonra para versin.
Teravih namazı kaç rekattır?
20 rekattır.
Cennete girmenin en kolay yolu nedir?
Cennete girmenin en kolay yolu abdest almak, namaz kılmak, ibadetine bir hakkın sahip olmak, ibadetini yapmak.
Tarihteki hangi olaya tanıklık etmek isterdiniz?
Ya Vikingler dönemini çok seviyorum. Özellikle filmini, dizisini falan da çok izledim. Ya Vikingler olabilirdi onların olduğu zamanlar.